Levent Gültekin, dikencom.tr. Türkiye'nin önündeki en büyük tehlike. Ülke için en büyük tehlike nedir sorusuna hepimiz farklı cevaplar verebiliriz. Eğitim sorunu, yoksulluk, terör saldırıları, ekonomideki kötüye gidiş, dinin yozlaştırılması ve toplumsal bir norm haline getirilmesi, bilim ve teknolojideki gerilik, üst aklın ülkemize açtığı örtülü savaş ya da hepsi birden. Hepimiz farklı bir sorunu daha öncelikli görebiliriz. Fakat hepsi altından kalkılabilir sorunlar. Kalkılabilir diyorum çünkü Kurtuluş Savaşı yıllarında ülke bugünle kıyaslanamayacak kadar büyük yara almıştı. Buna rağmen hepsinin üstesinden gelmeyi başardık ve kat ettiğimiz mesafe bizi tatmin etmese de bugüne kadar ülke olarak var olduk. Mesela eğitim adeta yok olmuştu. Eğitimli insanların çoğu savaşta şehit olmuştu. Öyle ki o yıllarda sadece üniversite mezunları değil, lise son sınıf öğrencileri bile savaşta kaybedilmişti. İstanbul Erkek Lisesi o yılki bütün mezunlarını şehit verdiği için logosunun renklerini Çanakkale Savaşı'nın renkleri olan sarı-siyah yaptı. Yani ülke yetişmiş, eğitim görmüş bütün insanlarını kaybetmesine rağmen bir şekilde ayakta kalmayı başarmıştı. Yoksulluk had safhadaydı. Büyüklerimizden de dinleriz. Bir lokma kuru ekmek, giyecek bir çift ayakkabı bulmak meseleydi. Dinin yozlaşmış hali toplumu, ülkeyi teslim almıştı. Öyle bugün iddia edildiği gibi üst akıl ülkeyi bölmek için gizli saklı planlar yapmıyordu. Açıktan işgal etmişti. Sonunda ülke olarak tüm bu sorunlara rağmen varlığımızı koruduk çok şükür. Bütün bu devasa sorunların üstesinden gelmiştik. Çünkü ortak bir duygumuz, ortak bir amacımız vardı. Eğitim, yoksulluk, dinin yozlaşması ve toplumu etkisi altına alması, ekonomideki kriz. Bu sorunların altından yine kalkarız. Üstelik şartlar Kurtuluş Savaşı yılları kadar kötü de değil. Fakat son dönemde giderek artan bir tehlike var.